İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz turunu takip eden gazetecilerden biri olan Nagehan Alçı, seyahat sırasında çekilen ve tartışma yaratan fotoğrafla ilgili sessizliğini bozdu. Habertürk'teki köşesinde fotoğraf sebebiyle Ekrem İmamoğlu'na saldıranlar muhalif mi? Başlıklı bir yazı yayınlayan Alçı, Ekrem İmamoğlu ile Karadeniz seyahati hadisesi acayip bir noktaya evrildi. Şu 4 günde yaşananlara inanmak güç. Ben bir davete icabet ettim. Bir fotoğraf çekildi, o fotoğrafın içinde oldum. Tüm yaptığım bu. Sırf bu yüzden yediğim hakaret ve aldığım tehdit mesajlarının sınırı yok. Ekrem İmamoğlu'na muhalefetten gelen saldırıların da ucu bucağı yok. Resmen bir toplumsal delirme hali yaşanıyor. Daha önce de yazdığım gibi Türkiye bir açık hava tımarhanesine dönmüş durumda ifadelerini kullandı. Tartışma yaratan fotoğrafla ilgili İmamoğlu'na saldıranların rejimin muhalifi olmadığını savunan Alçı, bu fotoğraftan hareketle Ekrem İmamoğlu'na saldıranların hiçbiri, evet hiçbiri, mevcut siyasal rejimin muhalifi değil. Bilakis rejime faydalı kişiler. Hepsinin de zihinleri bir şekilde devletin kontrolünde. Korku ya da başka sebeple. Sonuçta böyleler. İçlerinde geçmişte İmamoğlu'na samimi destek olanlar da vardır ama siyasal ideolojileri ya da korkaklıkları yüzünden istemeseler bile şu an bunlar zihinsel manada devletin hizmetkarları. Ekrem İmamoğlu'na bu şekilde saldırarak devlet nezdinde konfor alanlarını genişletiyorlar. Kendilerini garanti altına alıyorlar. Ortada tam bir sahtekarlık var dedi.